Gelmez. Rızık tarladan gelmez. Rızık maaştan gelmez. Rızık Rezzak'tan gelir. Rezzak kimdir? Allah Celle Celaluhu. Sizin şu cami dolusunca paranız olsa, bir sene dursa buğday olur mu? Parayı mı yiyeceksin? Buğdayı yaratmadıktan sonra Allah parayı mı yiyeceksin? Bak sizin paranız buğday olmadı. Patlıcan olmadı. Domates olmadı. Siz odun, kağıt odundur biliyorsunuz. Yani odunu mu yiyeceksiniz şimdi? Rızık Rezzak'tan olur. Dükkandan olmaz. Memuriyetten olmaz. Allah'tan olur. Şifa ilaçtan olmaz. Doktordan olmaz. Şifa şafi, el şafi olan Allah'tan olur. Ulema buyuruyor ki, bu ümmet rızıkla şifa meselesini doğru anlasa iman tamam olur. İmanla da namaz düzelirse din tamam olur. Doğru mu? Rızıkla şifa meselesi kolay değil ki. Bunu ümmet anlaması için bu hususta fedakarlık yapıp Allah yoluna çıkması lazım. Çünkü sahabe-i kiram buyuruyor ki biz dini, hükümleri Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in yanında imanı Allah yolunda öğrendik. Biz önce iman öğrendik, sonra din öğrendik. Onun için peygamberlerin sözleri vahye dayalı olduğu için her gelen peygamber kavmiyle ters düşmüştür. Bak her gelen peygamber kavmiyle ters düşmüştür. Oysa peygamber olmadan önce hepsi sevilen bir insandı. Her peygamber için sevilen, itaat edilen, hürmet edilen, saygı duyulan insandı. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme Muhammedül Emin lakabını kim takmış? Müşrikler takmış. Emin insan, güvenilir insan, emanetlerini teslim ettikleri insan. Kimseyle bir sorunu yok. Kimseyle bir sorunu yok. Herkesle barışık geçiniyor. Ama ne zaman dedi la ilahe illallah bir tane dost kalmadı.